Hepinize merhabalar. Ben Ali. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft'ta köylerin IQ'sunu test edeceğiz. Videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok makbule geçecek. Videoya geçelim. Evet canlar dostlar, ilk testimiz gördüğünüz gibi böyle bir zımbırtı yaptım. Kesinlikle bu videoyu Berk Muhammed adlı YouTuber'dan <laughs> çalmadım. Canlar dostlar, evet ilk yapacağımız test bu köylümüze. Öncelikle buraya bir yatak bırakıyoruz, tamam mı? Sonra bu köylünün buradan gitmesini sağlıyoruz. Yani evet, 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 uyudu ve işte bu. İlk testimizi köylü başarı şekilde geçti. Başarı şekilde mi? Başarıyla geçti. Evet canlar dostlar, ikinci teste bakıyorsunuz. Bu da ikinci test gençler. Hemen böyle bir köylümüzü konuşamıyorum. Köylümüzü buraya hemen koyalım. Evet, geçti yani. Bu testte gençler bunun büyük versiyonu, bir tık büyük versiyonu. Az önceki testte şöyle yapmıştık. Buraya bir köylü koyduk. Burada gördüğünüz gibi burada basınç plakası var. Buradan geçemediği için yan taraftan dolaştı. Dolaşabilecek mi diye daha doğrusu. Dolaşıp yatağa ulaştı. Hedefine ulaştı. Şu yatağı bir kıralım. Tamam. Hemen dur, <laughs> ben de oradan geçmeye çalışıyorum. Yine de şöyle koyarsak tamam. İskelet yürü git iskelet. Şimdi köylümüzü koyalım. Ana. Hani bir gitmiyor bu salak bu be. Ben bir şöyle bir biraz AFK bırakayım, belki düzelir. Gençler görmüş olduğunuz gibi bu testten köylümüz başarıyla geçemedi ama şunu kırsak geçeriz yani. Yani bunu kırsak geçer. Gitti gene öbür taraftan dolaştı ya. Neyse, sıradaki testimize geçelim. Evet gençler, sıradaki testimiz bu. Buraya bir köylü bırakacağız. Bakalım köylü ne kadar zekiymiş. Buradan mı gidecek yoksa buradan mı gidecek? Yani bir test edeceğiz bakalım. Köylümüzü spam edelim. Evet ve kolay yolu seçti. Sen bir geber bir. Bir dakika bir kalk ayağa. Tamam mı? Sen burada giderken yoluna bir sürü zombi çıktı. Ne yapacaksın? Aha geliyorlar. Aha. Hacı Şakir kaçman lazım. Aha. Aha. Evet devam et. Hadi hedefe ulaşacaksın. Yoksa birkaç zombi daha spam etmek zorunda. Aha bir tanesi geliyor, gelemedi. Bir zombi daha spam edelim. Hayır. Köylüyü araya aldılar. Olamaz. Köylü bir zombi köylü oldu. Neyse. Sonraki testimize geçelim. Evet gençler, sıradaki testimize geldik. Köylümüz buradan geçecek. Şöyle bu ince çubukların üzerinden böyle geçip yatağına ulaşıp uyuyacak. Hemen bir tane spam edelim. Evet hadi yürü bakayım. Evet o aman aman be. Öl be. Arkana bir zombi koyarsak.
Bizi bu biraz uğraştıracak gibi gençler. Şöyle koyarsam hadi, hayır ya ama gidiyordun ya. Bu sefer zombiyi uzakta koyacağım. Evet evet. Hayır ama hadi be. Hadi köylü, köylü ne yapıyorsun köylü? Ah ah. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Aha, aha. Yürü. Son iki test. Kaç kaç. Geber ya. Son bir test gençler. Bu testi yaptı yaptı yapamadı, başka teste geçeceğiz. Hadi hadi. Ya abi niye <laughs> olmuyor, neden ya? Evet gençler, sıradaki testimizi görüyorsunuz. Biraz zor bir parkur olmuş olabilir köyler için ama bakalım, deneyelim görelim. Köylü buraya koyalım, zombi de buraya koyalım. Haydi bakalım. Run. Ama hayal ettiğim gibi olmadı. Sen de geber zombi. Şu kapıları tekrardan kapatalım. Şöyle. Şöyle. Hadi köylü kaç köylü. Köylü kaç. Arkasına da şöyle zombi koyalım. Köylü nereye kaçıyor? Köylü ne yapıyorsun köylü? Köylü ne yaptın köylü? Sen köylülerin yüz karasısın köylü. Şöyle bir tane daha hemen. Allah'ım ya Rabbim. Evet, evet köylü, evet köylü, evet köylü, köylü, köylü. Şöyle hemen arkaya destek olarak zombi koyacağım. Yoksa geri kaç. Şöyle hemen. Hadi köylü run, köylü, köylü run, köylü, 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 haydi köylü. Aha, aha, haydi köylü, köylü run, köylü ne yap, nereye geliyor? Köylü, köylü ne yapıyorsun köylü? Rahat bırakın köylüyü. Köylü, evet köylü, köylü hadi. Şunların yerlerini tam ayarlayamamışım. Köylü, evet köylü, evet. Yani yatak yok ama seni geçtin sayabiliriz yani, evet. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz biraz kısa olmuş olabilir ama yani köylerin sonuçta IQ'sunu test ettik yani. 10 dakika kadar uzatacak halim yok videoyu. Her neyse. Videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok makbule geçecek. Görüşmek üzere. Bay bay.